Taraftarlara ilan vermek için herhalde buradasınız.
Ya bir şey, bir kampanya yaptılar. Ben de gelelim bir şeyler alalım. Biz de Beşiktaş'a katkıda bulunalım diye geldik. Bir de mağazaya bakalım, insanları görelim. Maç öncesi biraz hoşça vakit geçirelim, insanlarla beraber olalım diye geldik.
Neler aldınız başkanım?
Ben seçmedim, Yalçın seçti. Bir şey, biz daha çok eski ürünleri alalım diye gayret ediyoruz ki onları kullanalım, onları dağıtalım diye bakıyoruz.
Samsunspor maçı, arkasından Karabükspor ve süper final. Neler söylemek istersiniz başkanım bu periyot için? Beşiktaş'ın şampiyonluk şansını ne görüyorsunuz?
E, o toplayabildiğimiz kadar puan toplamamız lazım. Ondan sonra da Final Four'da artık en iyi neticeyi almaya gayret edeceğiz.
Başkanım son soru. Çok spekülasyon yapılıyor, çok konuşuluyor. Teknik direktör konusunda özellikle. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Hep söyledim, artık daha fazla söylenecek bir şey yok. Şu anda Beşiktaş takım bir hocası var. Zaten yönetim kurulunda konuşmadan, tartışmadan bir karar almam dedi. otuz defa söyledim. Sen de otuz birinciyi sorma, tamam mı?
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Satılmayanları alalım, satılmayanları.
Pardon. Bir, ka- bir kartal pençesi de yap.